Merhaba sevgili çocuklar, yeni dersimize hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tek ve çift sayıları öğreneceğiz. Tek ve çift sayıları öğrenebilmemiz için sadece bir tane kuralımız vardır. Kuralımız bu şekilde. Birler basamağındaki rakama bakarız. Eğer birler basamağındaki rakam 0, 2, 4, 6, 8 demek ki sayımız çift sayı. Eğer birler basamağındaki rakam 1, 3, 5, 7, 9 demek ki sayımız tek sayıdır. Yani kısacası birler basamağındaki rakama bakıp tek mi çift mi olduğunu anlayabiliriz. Uzatmadan haydi birkaç tane örnek çözelim. Ayakkabıların sayısını yazıp tek mi çift mi olduğunu belirtelim. Birincisi bir tane var zaten yazmış. Bir olduğu için tek. Biz ne dedik? 1, 3, 5, 7, 9 olanlara tek demek. 0, 2, 4, 6, 8 çift demek. İkinciye bakalım. Haydi bakın 1, 2, 2 tane ayakkabı var. Peki tek mi çift mi çocuklar? Çifttir. Süpersiniz. Biraz küçültelim şöyle. Tamam. Üçüncüye geldik. Hadi birlikte sayalım. Bakın 1, 2, 3. Kaç tane? 3 tane yazdık. Peki 3 tek mi çift mi? Bakın çocuklar, bunları şöyle aldık. Bir tane tek kaldığı için buna da tek diyebiliriz. Anlaştık mı? Bir tane tek kaldığı için, yani bunun çifti olmadığı için buna tek diyebiliriz. Mesela buraya bakalım. Bakın 1, 2, 3, 4. 4 tane var. Bakın bu ikisi çift, bu da ikisi çift. Tek kalanlar yok. Demek ki bu da çift.
Diğerine bakalım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane var. Bakın böyle yaparsak burada bir çift, burada da bir çift. Bakın tek kalan vardır. Bunun çifti olmadığı için buna da tek diyelim. Devam edelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sayımız 6. 6 tek mi olur, çift mi olur? Çift olur. Süpersiniz. Sonrası 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. Buna da tek diyebiliriz. Yine aynı şekilde yaparsak bakın çocuklar. Bir çift, iki çift, üç çift. Bakın bir tanesi tek kaldı. Bunun çifti yok. O zaman tek. Sonrası 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tek mi çift mi? Çifttir. Süpersiniz çocuklar. Yazalım. Devam edelim. Bundan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane. Bu da tektir. Son olarak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane. Bakın birler basamağındaki sayıya bakarız. Birler basamağındaki sayı 0 demek ki çifttir. İkinci soruya geldik. Aşağıdaki doğal sayılardan tek olanlara T, çift olanlara Ç harfini yazalım. Artık öğrendik. 1, 3, 5, 7, 9 olanlara tek yazarız, yani tektir. 0, 2, 4, 6, 8 Ç yazarız, yani çifttir. Bunları anlayabilmek için hangi basamağa bakmamız gerekiyor çocuklar? Süpersiniz. Birler basamağına bakarız. Birler basamağındaki sayı 0, demek ki çifttir. Bundan sonrası 105. Birler basamağındaki sayı 5'tir. Demek ki tek. 156. Birler basamağındaki sayı 6. Demek ki çift sayı. 174. Birler basamağındaki sayı 4. Yani Çift sayı. 180 birler basamağındaki sayı 0 olduğu için bu da çifttir. 183 birler basamağındaki sayı 3 olduğu için tek sayı. Bir kere daha tekrar edelim. Birler basamağındaki sayı 1, 3, 5, 7, 9 ise demek ki tek sayı. 0, 2, 4, 6, 8 ise demek ki çift sayı. Şimdi devam edelim. 110. Birler basamağındaki sayı nedir? Bakın çocuklar. 0 demek ki çift sayı. 226. Birler basamağındaki sayı 6 olduğu için demek ki çift sayı. 219. Birler basamağındaki sayı 9 olduğu için tek sayı. 221. Birler basamağındaki sayı 1 olduğu için bu da tek sayı. 247. Birler basamağındaki sayı 7 olduğu için bu da tek sayı. 283. Birler basamağındaki sayı nedir çocuklar? 3'tür. Yani tek sayı. Süpersiniz. 277. Birler basamağındaki sayı tek sayı. Devam edelim. 319. Birler basamağındaki sayı 9 olduğu için bu da tek sayı. 375 artık tek sayı. 382, bakın birler basamağındaki sayı 2, o zaman çift sayı. 444, birler basamağındaki sayı 4, demek ki çift sayı. 446, birler basamağındaki sayı 6 olduğu için bu da çift sayı. 482 nedir bu çocuklar? Süpersiniz. Bu da çift sayı. 488, birler basamağındaki sayı 8 olduğu için bu da çift sayı. 707, bakın birler basamağındaki rakamımız 7. O zaman tek sayı. 780, 0 olduğu için çift sayı. 736, birler basamağındaki rakam 6 olduğu için bu da çift sayı. 739, birler basamağındaki rakam 9 olduğu için tek sayı. 777, birler basamağındaki sayı 7 olduğu için bu da tek sayı.
786 birler basamağındaki rakam 6. Demek ki çift sayı. 735 birler basamağındaki rakam 5. Demek ki bu da tek sayı. Devam ediyoruz çocuklar. 902 birler basamağındaki rakam 2 olduğu için demek ki çift sayı. 910 birler basamağındaki rakam 0 olduğu için bu da çift sayı. 980 birler basamağındaki rakam 0 olduğu için bu da çift sayı. 971 birler basamağındaki rakam 1 olduğu için bu da tek sayı. 981 yine aynı şekilde 1 olduğu için tek sayı. 999 birler basamağındaki rakam 9 olduğu için bu da tek sayı. Son olarak 975 birler basamağındaki rakam 5 olduğu için bu da tek sayı. Anlaştık mı çocuklar? Son bir kere daha tekrar edelim. Birler basamağındaki rakam 1, 3, 5, 7, 9 ise demek ki tek sayıdır. Birler basamağındaki rakam 0, 2, 4, 6, 8 ise demek ki çift sayı. Bu şekilde dersimiz bitti çocuklar. Bol bol soru çözmeyi unutmayın ve kanalıma abone olmayı unutmayın çocuklar. Bir sonraki dersimizde görüşürüz.